bir Nisan akşamı yola çıkmıştık. Geceyi o yanıp sönen ışıklar adasında geçirecek, sabah erkenden su üstü kare gözüne çıkacaktık. Niyetimiz daha erken saatte yola çıkmaktı ya hava bir tuhaftı. Uzakta fırtına bulutuna benzer bir sis vardı. Bir gün doğusu bu sisi temizliği verdi. Bu sefer de gün doğrudan bir kara bulut gelip yağmurunu boşalttı. Sonra gökyüzünü boydan boya kaplayan bir ebem kuşağı görünce kalafat selamet dedi basalım artık hava düzeldi demektir. Kalafata göre fırtınalar atlatılmıştı. Gökyüzündeki bu yedi renk sükuna işaretti. Yola çıktığımız zaman deniz dümdüzdü. Ebem kuşağı zaman zaman gözümüzden silinip tekrar ortaya çıkıyordu. Sanki dünyanın kuruluşundan bir gün yaşıyor gibiydik. Arkama baktım, bu sefer de çamlıca sırtlarında bir iki bulut peydahlanmıştı. ''Poyraz geliyor, Kalafat.'' dedim. ''Gelsin.'' dedi. ''Gün batmadan Oksiya'dayız.'' ''Fener erken yandı galiba.'' dedim. ''O gece gündüz çakar be.'' dedi. Sivriada'nın bir mil açığında, sağımızdan hafif hafif bize yetişmeye çalışan Poyraz kararı verdi. Kalafat, Kayığın burnunu Poyraz'a çevirdi. Sivri'yi solumuzda bırakıp açılıyorduk. E ''Neden böyle çekiyorsun küreği?'' dedim. ''Böyle çekmesem nasıl düşeriz Silivri'ye?'' dedi. ''Şimdi akıntıya verdik miydi sandalın burnunu? Kürek çekmeden mağaranın önündeyiz.'' Sahiden de öyle oldu. Sular bizi tam mağaranın önüne getirdi. Sandalın burnunu mağaraya soktuk, bekledik. Kalafat kepçeyi daldırıyor, kocaman karidesler tutuyordu. Birden durdu. Yanımızdaki çocuğa baksana Sotiri dedi. Ayı balığı geldi galiba. Bir ses duydum. Çocukla beraber kıçta oturmuştum. Dönüp baktık. On kulaç ötemizde terli şişman bir zenci çocuğu gözleriyle fok bize bakıyordu. Baktı ve daldı. "Orda mı?" dedi Kalafat. "Sotiri daldı." dedi. "Yine çıkar. Mağarada geceler keyfi kaçta olanın bizi var." diye bu ihtiyar münzevi senelerden beri buralarda. Bırakmış uzak denizlerini, yüzlerce karısını, binlerce çocuğunu basmış gelmiş Marmara'nın bu Sivri adasına. Güneş batıyor, martılar haykırıyor, karabataklar sudan çıkmış, ıslak kanatlarını kaldırabilmek için deli gibi çırpınıyorlar. Ayı balığı yeniden büyük bir sesle çıkıyor, büyük bir nefesle tekrar doluyor. Martılar geliyor. Karabataklar gidiyor. Akşam büyük bir vaveyla içinde. Vahşi kırmızı dalgalar esmer kayaları dövüyor. Mağaranın içinde kalafat kıpkırmızı lekelerle sular içinde hala karides avlıyordu. Soteri diye haykırdı birdenbire. Sen livarı hazırla da şu karidesleri koyalım. Kıç altında bir tane daha var ama iyi bak üstünün bezi delik olmasın sotiri kayığın içinde batmış güneşin bir parçası gibi kımıldadı. Siyah kafası ve kırmızı elleriyle, mavi gözleriyle, kaya, deniz, güneş, balık, renk ve kokusuyla ayaklarımın dibinde kıç altına doğru uzandı. Kalafat kepçeyi baş üstüne koydu ve kendisi de mağaranın deliğinden fırladı. Ulan sotiri bulamadın mı öteki livarı? Ver şimdilik oradan çapçağı dedi. Çapçağı ben uzattım. Soteri kıç altından boğuk boğuk bulamıyorum livarı usta diyordu. Mağarayı ayı balığına bırakıp sivrinin yassıya bakan kıyısına çıktık. Sandalı çakıla çektik. Soteri ile kalafat çalı çırpı aramaya gittiler. Ben kıyıda beyaz çakıllara oturdum. Üç adım ötemde akşamın şimdi güvermiş renklerine doğru kırmızı bacaklarını sallayan bir martıya ilişti gözüm. Martı Arka üstü yatmıştı. Kırmızı ördek ayakları ara sıra havayı dövüyordu. Ne oluyor diye martıya doğru gittim. Hayvanın gözleri açıktı. Güzel kafası da ara sıra sallanıyordu. Sotiri sırtında kıyıya düşmüş boş bir portakal sandığıyla tepemde gözüküverdi. Ne oluyor bu martıya Sotiri dedim. Ölüyor be dedi ne olacak. E, sahi ölüyor mu? Yok yalandan. Ölüyor işte. Soteri portakal sandığını geceyi geçireceğimiz iki kaya arasına fırlattı. Tekrar kalafata yetişmek üzere kayalara tırmandı. Bir Martı, bir Nisan akşamında sırtüstü uzanmış hala ölmeye çalışıyordu. İçimi bir keder yaladı. Yanından ayrılamıyordum. Martının kafasını ellerime almıştım bir avuç deniz suyu getirip ağzına damlattım. Şiddetle kafasını salladı. Bir titredi ve öldü. Yassı ışıkları yandı. Uzaktan bir taka geçti. Keyfim kaçmış, üzgün, ağlamaklı gibiydim. Canım bir taraftan acı bir türkü söylemek çekiyordu. Onlar ateşi yakıp topladıkları midyeleri bir teneke üstünde pişirirken ben hala martının yanı başındaydım. Kalafat, ne oluyorsun be dedi, şair misin, ne boksun? Martı öldü de dedim. Martı da ölür dedi, İnsan ölmüyor mu? Dünyanın yaratılışındaydım şimdi. İnsanın ilk zamanlarını yaşıyorduk. Onlar avlıyorlardı, ateş yakıyorlardı. Ben Marti'ye ait bir mersiye yazmış, ateşin karşısında okumak üzereydim. Bütün kabile halkı bana kızmıştı. Bu herif çalışmayacak mı? Oturup kayalara düşünecek mi? Martı ölmüş. Onu seyredip bize masal mı anlatacak? Gündüz güneşin içinde böyle söyleyenler, gece olup da kütükler çalı çırpı yanınca, öbür tarafta rüzgar denizi homur homur söyletirken, Martılar hala deli gibi bağırışırken ben bir türkü, Martı'nın ölümünün türküsünü tutturacaktım. Çalışanları bir üzüntü, bir garipseme, bir birbirine sokulma hissi saracaktı. Sonra bu hal belki de işe yaramaz adamın bir vazifesi olarak tanınacaktı. Bir iki gün ağ tamir edecek, balık tutacak, beceremeyecek, fakat akşamları da onlara üzülüp sevinme arzuları veren türküler söylemeyecektim. Ne susarsın be herif diyeceklerdi. Hani bülbül gibi öterdin geceleri. Ertesi sabah beni balığa çıkarken uyandırmayacaklardı. Bırakacaklardı kendi halime. Kalafat, ee dedi, anlat bakalım şu Martı'nın ölümünü. M Martı dedim, üç adım ötemliydi. Güneş yeni batmıştı. Doğudan bir mavi karanlık ağır ağır kayalara, çakıllara, çakıllardan vücuduma sinmeye başlamıştı. Kalafatla Soter'i birbirlerine baka kaldılar. E ee, sonra dediler. Utandım, sustum. Ateşin kenarına koyduğum midyeyi aldım, biraz limon sıktım, bir lokma ekmekle attım ağzıma. Sotiri yanı başıma uzanmıştı. Gözleri uyku içinde yüzüme dikilmişti. Yine, "E, ee, sonra." dedi. Kalafat'a baktım. Gözlerini kapamıştı. "Dinliyor musun Kalafat?" dedim. Cevap vermedi. Sotiri ondan tarafa döndü, dikkatle baktı. "Uyudu." dedi. "Bana anlat." "Ölen martıyı tanıyordum." dedim. Hani İki hafta önce ölen Tahir'in martısıydı. Bu başka türlü bir martıydı o. Ötekiler gibi bağırmazdı. Bir kayanın tepesine çıkar, oradan Tahir'in sandalını gözlerdi. Uçardı doğru Tahir'in sandalına. Surattan da anlardı kerata. Tahir somurtkan adamdı, pek keyifsizse yanına sokulmazdı. Uzaktan gözlerdi, pek keyifliyse gelir sandalın kıçına otururdu yemlerin kafasını, kılçıklarını, bekçi balıklarını, ince izmaritleri Tahir fırlatır ona atardı. Ara sıra konuşurlardı da. Ne Tahir onsuz, ne o Tahirsiz yaşayabilirdi. Üç gün sırt sırta rüzgar esse, Tahir de balığa çıkmasa, Martı tenezzül edip de çök mamlalarına doğru kanat çırpmazdı. Tembel miydi, şair miydi bilmem ki. Hikayem güzel olmuyordu, farkındaydım. Ama yavaş yavaş açılacaktım. Ateş kor kesilmişti. Ay çıkmıştı. Baktım Sotiri'ye, kafası düşmüş, o da uyumuştu. Ben bütün gece uyumadım. Martılar simsiyah, ayın altında dolaşıp durdular. Sabaha karşı iskele sancak ışıklarıyla durgun suları bize doğru atan bir vapur geçti aman ne güzeldi bu vapur sabaha karşı kalafatı uyandırdım vapuru gösterdim ne güzel bak kalafat dedim sen sahiden kaçıkmışsın dedi kafasını bir iki defa salladı bir daha vapura baktı bir daha salladı yırtık paltosuna girip kayboldu